Poppy Playtime Chapter üç gizemlerine devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Chapter iki çıktı ve sonunda Poppy bize ihanet etmişti ve Chapter üçü bekliyorduk. Chapter üçü beklerken de bir şey öğrendik. Teaser trailer'da Chapter üçün ana karakterini öğrendik. Bron. Chapter üçün ana karakteri Bron olacak ve ayrıca bir tane gaz maskesi var ve arkada gizemli oyuncaklar var. Bunlar ne demek? Yani bunlar ne demek? Yani oyuncakların atılmış hali, yani çöplük. Playcare zaten oyuncakların yeniden yapılan bir yer arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu videoya çok like gelirse de arkadaşlar Garten of Banban dördün hikayesi gelecek arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şimdi Chapter üçün tabii ki de ne zaman çıkacak onun da teorilerini bu videoda göreceksiniz. Chapter üç bence arkadaşlar. Çünkü zaten çıkış tarihi verilmiş durumda ama günü falan, günü, ayı hiç verilmemiş. Biliyorsunuz Eylül ayında yaz geliyor. Yaz yani yaz sezonu bitiyor. Yaz sezonu bittikten sonra da arkadaşlar işte yaz sezonu bitiyor, yani kış geliyor. Oyunda ne diyordu? Deep Sleep kış ayında çıkacak, yani iki bin yirmi üç kışın ayında çıkacak arkadaşlar. Yani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık üç ay içerisinde çıkacak. Bunu da belirtmek istedim. Ama ikinci teaser trailerında hiç şöyle bir şey fark ettiniz mi? Bu yeni gelecek ma bayağı canavar. Bu yeni oyun yeni gelecek oyuncak bayağı canavar tarzı, dinozor tarzı bir şey. Acaba bunu Bron tanıyor olabilir mi? Yani bunun arkadaşlarından olabilir mi arkadaşlar? Yani dinozor tarzı bir şey, yani canavar. Ayrıca ve Huggy fotoğrafta gördüğümüzde Huggy Wuggy'yi öldürmüş durumda. Yani oyuncak halini kırmış ve yerlerde kırılmış durumda ve burada ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir kanıt var arkadaşlar. Ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir kanıt var arkadaşlar aslında. Şimdi karanlıkta iki tane göz beliriyor. Aniden beyne veriliyor ve ejderha gibi duman atıyor ve aniden yaklaşıp kan alıyor. Kan o şeyler kan alıyor. Dumanlar kan alıyor. Tabii ki de sonra diyor ki Chapter üç Deep Sleep, yani derin uyku. Biz burada arkadaşlar aslında o canavar bizi yakalıyor. Derin uykuya dalmış oluyoruz. Derin uykuda oluyoruz yani arkadaşlar. Mob Games bizi şaşırtmak istiyor. Yani bizi tabii ki de Mika Prasia'da da şöyle bir mesaj paylaşmıştı. Onu da önceki bölümlerde söyledim. Tabii ki de şöyle bir mesaj paylaşmıştı.
Chapter üç ne zaman son oyun mu diye sormuş bir arkadaşımız, hatta yabancı bir arkadaş. Chapter üç son oyun değil arkadaşlar. Öyle bir mesaj belirtmiş yani. Garten of Banban nasıl Chapter bir, Chapter iki, Chapter üç, Chapter dört, Chapter beş, Chapter altı da çıkacak. Nasıl öyle? Onun gibi arkadaşlar olabilir. Yani Chapter beş, Chapter altıda çıkabilir arkadaşlar. Bir de diğersi Chapter birde Huggy Wuggy ile karşılaştık. Tamam. Huggy Wuggy onaylandı. Chapter ikide de Mommy ile karşılaştık. Tamam. Bunzo Bunny hı, hatta Chapter ikinin trailerında tabii ki de biz Bunzo Bunny değil de Daisy karakterini görmüştük. O Daisy karakteri de yani onu Poppy Playtime'da özel bir yeri olduğu için arkadaşlar, o yüzden kendilerine saklıyorlar. Yani Daisy'nin yine de sonunu değiştirmediler. Yani tabii ki de biz kazanıp şey kazanacaktık ve trenin ödülünü alacaktık ve Mama o sinirden Daisy'yi öldürecekti. Ama Daisy önemli bir karakter olduğu için onu öldürmesinler diye böyle Bunzo Bunny koydular yani. Değersiz bir karakter koymaya çalıştılar. Ama Bunzo Bunny de iyi bir kötü biriydi. Ve Chapter üçte ikide işte ayrıca Wakawagi'ler vardı. Wakawagi'ler de yani hiçbir şey sağlığı tehdit yapsak bile arkadaşlar Wakawagi'leri de öldürüyordu yani ne olursa olsun. Tek bir kişini öldürmedi. P J P Killer. O da biliyorsunuz ki şey karakteri arkadaşlar. Tam bir şey olmadıysa tırtıl karakteri ve Chapter ikinin trailerında şöyle yani tırtıl köpek oyunda köpeğe benziyor yani aynı köpek. Ama fragmanda gerçek tırtıla benziyor. Bunun sebebi neden? Chapter ikide neden bunun sebebi var yani sonlarında bile neden bunun sebebi yani bayağı trailer'daki başka yani Mob Games nasıl bir şey demiş olabilir? Biz saçma sapan şeyler yaptık. Onları düzeltelim mi demiştir. Yoksa ikinci teori olarak alt fragmanda akıl oyunu yapıp gerçekteki fragmandaki şeyleri değiştirip gerçekte başka koyalım. Öyle mi dedi? Yoksa benim dediğim mi? Bence arkadaşlar Chapter ikide yani ikinci teori doğru buluyorum ben. Yani biliyorsunuz ki zaten Mommy'yi sonradan öldürüyoruz zaten sonunda. Ölüyor ve bir sıfır sıfır altı koyuluyor. Aslında Mommy'nin kafası ezilecekti o.
O doğrama makinesinde, oyuncak kesme makinesinde, makinede işte. Aslında Mommy'nin kafası kesilecekti. Kafasını kesmediler çünkü oyuna başka bir karakter eklediler. O da biliyorsunuz ki bir sıfır sıfır altı, bin altı deney bir sıfır sıfır altı. Yani bu bir sıfır sıfır altı bayağı güçlü bir karakter. Bunun da olayını Chapter üçte göreceğiz ve Chapter üçte şöyle bir şey de varmış. Ara sahneler çok. Yani Mika Presia'da bunu da paylaştı. Arkadaşlar işte ara sahneler olacakmış. Adı üstüne derin uyku. Yani uykuymuş gibi nasıl Garten of Banban üçten beri Stinger Fly'ı kontrol ediyor. Onun gibi bir şeyler gösterecekmiş arkadaşlar. Ama hangi maskot, hangi canavar yapacağını hiç bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Zaten onun, onunla ilgili bir şey paylaşılmamış ve böyle bir şey var. Şöyle bir teori var arkadaşlar. Huggy Wuggy bir sıfır sıfır altı. Aslında arkadaşlar Huggy Wuggy Chapter bir, bakın Chapter ikide dönecek, Chapter üçte dönecek, Chapter dörtte dönecek diyoruz ya arkadaşlar. Aslında bu Huggy Wuggy geri gelmeyecek gibi arkadaşlar yani. Bu geri gelmeyecek gibi. Arkadaşlar işte Mommy Long Legs'te öyle mi? Hatta çoğu kişiler şöyle bir teori buluyor. Mommy Huggy Wuggy bir sıfır sıfır altı diyorlar. Ama meğersem Huggy Wuggy bir sıfır sıfır altı değil. Chapter ikide bu çünkü. Sonra Mommy dediler. Mommy değil. Huggy Wuggy olmadığını görünce Mommy dediler. Sonra da bambaşka bir karakter çıktı. Yani size de böyle yani böyle görseller bulduğumuzda bile Huggy Wuggy'nin elinde bir sıfır sıfır altı vardı yani. Bir fotoğrafta Huggy Wuggy'nin bir sıfır sıfır altı elinde ve gözü değişik oldu. Yani Playcare'de Huggy Wuggy'yi de göreceğiz gibi mi? Yoksa şey mi? Hiç gelmeyecek bir Huggy Wuggy mi bu? Yani biliyorsunuz ki The Garten of Banban'da nasıl böyle maskotlar bir tane daha oldu yani. Maskotlardan biri çok oluyor. Onun gibi olacak bir başka Huggy Wuggy gelecek gibi. Çünkü Kissy Missy bile iyi biri denilebilir ama Huggy Wuggy aslında ölmedi arkadaşlar. Çünkü Chapter ikide hatta bir tane mod var arkadaşlar, ona gelince arkadaşlar Kissy Missy'nin arka tarafına bakarsanız arka tarafında mavilikler var. Yani Huggy Wuggy kendini pembeye boyamış, yani bize iyi davranmak için. Bize iyi davranmak için Huggy Wuggy kendini maviye boyamış. Pembeye boyamış. Maviydi zaten. Pembeye boyamış.
İşte yani Huggy Wuggy bizden yararlanmak, yani bize yaptıklarına pişman olup bize yardım etmek mi istiyor yoksa? Yoksa başka teoriler de var. Yoksa böyle bizi kandırmak mı? Akıl oyunu oynamak mı istiyor? Ve arkadaşlar sadece chapter yani Poppy Playtime'da bu fabrikada sadece oyuncaklar oy- gerçek değil. Yani oyuncaklar insan değil. Makineler de insan. Yani bizi chapter birde takip eden bir şey var. Yani makine var. Şu anda ekranlarda gördünüz. Makine var. Yani biz de o bizi izliyor. Çünkü yardım edeceğimizi düşünüyor. Yardım et diye yalvarıyormuş gibi yani böyle bakıyor. Biz canlı olduğunu belirtmek istiyor. Ama aslında arkadaşlar sadece o değil. Huggy Wuggy de bir insan. Kissy Missy de, Mommy Long Legs de, hatta Poppy de bile insan. İçine bir ruh sıkışmış ve Ma Poppy bizi işte kötü davranmaya başlıyor. Çünkü hatta kendisi için yararlanmak istiyor. Senin gibi birisini bulamam bir daha. Sen beni orada kaç senedir kaç senedir durduğum yerde kurtardın ve senin gibi birisini bulamam diyor ve sen mükemmelsin diye bir söz çıkıyor arkadaşlar. Sen mükemmelsin yani arkadaşlar iyi biri aslında ama biraz da bizden yararlanmak istiyor. Yani bizi kullanmak istiyor Poppy arkadaşlar aslında. Huggy Wuggy'de işte Chapter birde zaten bunun daha Poppy'yi Huggy Wuggy'yi tanımıyoruz. Chapter ikide daha iyi görüyoruz yani. Chapter ikide Poppy'nin hayatından yani bizi takip ediyor ve bize komutlar veriyor. Ayrıca arkadaşlar zaten şöyle bir şey daha var. Poppy o kutuda yoksa kendi mi kilitlendi, yoksa biz mi, biz yoksa şey mi yaptı? Yani kendi mi, başkası mı kilitledi? Ve ayrıca arkadaşlar biz de bir oyuncak olabiliriz arkadaşlar. Biz de bir oyuncak olabilir. Çünkü Grab beş şey var ama Project Playtime'da bu karşı, karşı geliyor. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka bölümlerde görüşene dek
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.